Olmuş bu.
Bu ne lan, bunu alın buradan.
<laughs> Abi ya cidden welcome to Turkey ya. Ya Feyzullah yazıp durmayın Allah aşkına ya.
Sen geç.
Azdan az gider, çoktan çok gider, Adanalıyı alayına gider.
<laughs> Ne oluyor oğlum? <laughs> Abi bu ne ya? Dinozorlar sürüsü. Sana benziyor ses diyor bir tanesinde, saçmalama.
Merhaba. Dur araba geçsin kanka, ses almaz.
Merhaba dayı, arabayla geçiyor.
Hadi başlıyoruz.
<laughs> Abi ekibe bak. Ya şu çocuğun tipi çok komik değil mi?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma
Nereye bakıyorsun? Bak YouTube videosu çekiliyor. Nereye? Tövbe estağfurullah. Nerede durdurmuşum? Şuna bak. Çocuk değil mi? Çocuktan özür dilerim. <laughs> Abi ne bileyim, bilemedim ya. Allah Allah, bilemedim. Hata eyledim. Özür dilerim.
hoş geldiniz. Ben Ali Muhsin Atam. Bugün Adana'ya geldim. Topçu koşma 8 çekmeye çok istediniz ve facia üçlüyle Adana'da topçu
<laughs> Abi çocuğun mimikleri falan çok... Yani çocuk de... Çocuk... Ben normalde de çocuk diyorum ki şu an onu fark ettim. Yani diğerine de... Abi ben her durduğumda bunun tipi niye böyle? Bunun tipi niye böyle?
Deniz o 27 yaşında herhalde.
Bir dakika, ben sizin seslerinizi bir tık kısacağım. Çok konuşuyorsunuz diyormuşum. <laughs> Şaka tabii ki, çok yüksek sesle geliyor. <laughs> 27 yaşında mı? Volkan bir şey söyledim bari cevap verdim de evet falan de.
Aynen 27-28 yaşında diye biliyorum ben.
<laughs> Tamam.
koşma
Küstü Volkan küstü.
Aynen. Cevap vermeyeceğim ama.
Ben videonun ışığını atamadım da.
Ha, sakin. Özür dilerim.
çekmeye geldim.
Merhaba arkadaşlar, Facia Üçlü'den Sefa. Bugün Ali Muhsin yanımızda misafirimiz oldu. Elimizden geldiği kadar ona yardımcı olacağız ama burada çok tehlikeli şeyler
Abi yalnız arkadaşın adını bilmiyorum ama hiç kameraya bakmıyor.
yaşayabileceğini kendisine önceden söyledik.
Yandık.
Artık yapacak bir şey yok. Bunları göz alarak gelmiş. İyi seyirler diliyorum hepinize.
Riski almaya geldik.
Ben de Facia Üçlü'den Mami, Adana'yı tanıtacağız Ali Muhsin'e. Topluca koşma 8'de.
Tanıtacağız yani bildiğin.
Artık biz mi tanıtırız?
<laughs>
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim ya.
Kurbanlar mı tanıtır?
Araba.
Başına bir iş gelir mi bilemem. Biz elimizden geldiği kadar kendini korumaya çalışacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Bu ne ya? Harbiden.
Hava çok soğuk. Ben de Sinan Poyraz Facia Üçlü'den bu arada. Arkadaşlar bu havada sizin için durmadan çalışıyoruz. Sizden de like ve yorum bekliyoruz. Allah'a emanet olun.
Başlıyoruz.
Eğer videoya 400 bin like gelirse hepimiz saçımızı komple Sinan mı?
Sade Sinan.
Yok hepimiz ya.
Mora boyayacak.
Yok
Hepimiz mi?
<laughs>
ya hepimiz.
Tamam hepimiz boya.
Hepimiz mi? Tamam hepimiz olsun. Hepimiz saçımızı mora boyayacağız.
Yok ya, hepimiz.
400 bin like gelirse ben boyarım.
Gelmez ya. Bence gelmez yani, boyamayız ama gelirse de sözümüz söz.
Atın atın, hepsini mor yapalım. Hepsini. Bu arada hangi şehirde bir daha yapmamızı istiyorsanız onu da söyleyin. Yoruma yazın hangi şehre gelmemizi istiyorsanız. Topçu koşma yapmamızı istiyorsanız.
Başlıyorum.
<laughs> Ya bir rahat bırakın ya. Tam keko şeysi.
Kanka bu o çocuk değil mi ya? Baksana bir. Hele bak, bu o
Hayırdır mı diyor.
Gel bakayım gel.
çocuk değil mi ya? Bu o değil mi ya?
He lan bu olan. Memlekete koronavirüsü yayan ipne bu. Gelin lan.
Beyler gelin bu çocuk.
Oha!
Yakalayın.
Oha! <laughs> Memlekete koronavirüsü yayan <laughs> bir tanesi bisikletle geliyor.
Bisikletle giden var ya.
<laughs>
Çocuklar. Hele bakın hele. Buradan bir adam geçti mi ya siyah montlu?
Hayırdır kardeş?
Ne hayırdır ya, bir soru sordum.
Oha!
Çocuklar diye hitap ettin.
Ne diyeyim? Dayı mı diyeyim?
Abi de.
<laughs> Çok iyi.
Niye abi diyorum lan?
Niye senin yaşın kaç?
Kaç? 35.
Buradan bakınca biz kaç duruyor?
16, 17 anca. Ergenliğe girdiniz mi siz?
Kim lazım kardeş sana?
Buradan diyor montlu, siyah montlu bir adam geçti mi?
Bak bak nasıl atarlı.
Bak buradan geçmesi lazım da.
Geçmedi. Geçmedi.
Ben adam değil miyim?
Hayırdır lan, atar mı yapıyorsun oğlum?
Atar yapmıyorum. Buradan adam geçti mi diyorum.
Abi.
Lan elini kolunu indir lan. İndir lan o elini.
Bak sana özlü bir söz söyleyeyim. Deveye demişler nere neri? Deve demiş ki nerem doğru ki baba.
Ne alaka?
Yok hani mantıklı
<laughs> Ne alaka? <laughs> Gerçekten o kadar doğru bir tepki.
bir söz söyleyeyim dedim.
Tamam yani biz de şimdi kelime oyunu mu yapıyorsun sen?
Yok lan ben niye kelime oyunu yapayım? Ben sana soru soruyorum.
Tamam bak konuşmanı düzelt önce bir.
Sen nerenin çocuğusun?
O değil de harbiden seni Ceren sormuştu ha.
Laf oynatma bana böyle laf ebeliği yapma. Laf ebeliği yapma.
Biliyor musun Ceren'i sen? Sen Ceren'i biliyor
Bana laf
Hangi
musun?
ebeliği yapma.
Ceren?
Tenceren.
Ne diyorsun lan sen?
Neydi?
Abi benim yayında bir kere yaptığım bir hareket vardı. Yemin ediyorum aynısı.
Dur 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 dur.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Sen bir dakika dur, elini gibi indir, elini gibi indir, elini gibi indir, elini gibi indir, elini gibi indir.
Bak bir dakika, şu çok fırlama ha. Bu çok fırlama bunu. Seni burada paramparça ettirebilirim.
Elini gibi indir, benimle muhatap ol.
Lan sen kimsin oğlum?
Dur hele, dur kardeş.
Oha.
Benimle muhatap ol ha.
Oha, bu kadar dayılandıktan sonra.
Tam bir dakika, bu arkadaşı burada paramparça.
Tamam bir dakika benimle muhatap ol. Heh söyle.
Sen kaç yaşındasın kardeşim?
Lan sen yaşını indir elini lan. İndir elini lan.
Sergenliğine gir.
<laughs> Hareket.
Sergenliğine gir.
Elini indir lan.
Bir de böyle yapayım.
Bir de böyle yap o zaman.
Sen de yapabiliyor musun? Hayırdır?
Niye korkuyorsun lan? Hayırdır oğlum?
Oğlum.
Abi bu nasıl bir muhabbet ya? <laughs> Sinirim bozuldu ya.
Tamam bir dakika, tamam normal konuşacağım sizden. Heh. Buraya getirip seni burada parçalarım bak. Sen beni tanımıyorsun.
Lan kralını çağır.
Bak ben Adanalıyım.
Kralını çağır lan. Telefon yoksa ben vereyim.
Bak açan uşağım ben.
Ben vereyim telefon yoksa. Ara. Kralını ara.
Açan uşağım ben Adanalıyım.
Lan.
Anladın?
Oğlum kelime oynatma. Ara lan, ara istediğini ara.
Bak buraya toplarım adamları.
Ara ara.
Git kralını.
Arayayım mı?
Ara.
Git kralını çağır lan.
Ara.
Azdan az çoktan çok gider.
Kokan kemini siktim, ara lan.
Küfür etme lan.
Ara lan.
Kralını çağır demeyeyim mi sana lan?
Tamam lan.
<laughs> Nasıl sinirlendi?
Bak, bak ben bir hareket yaparım, bir hareket yaparım bitersin.
Tamam o hareketi yap, o hareketi yap.
Yap lan.
Bekle baba.
Hayır.
Beyler knockout.
<laughs> Oha!
Sen...
Bir tanesi de kaldı ha. Ama bir tanesi delikanlı çıktı bak. Bir tanesi delikanlı çıktı. O da kaldı.
Oğlum siz bari buraya gelin. <laughs> Tek kaldım.
Şakaydı abi.
Yine beni tek bırakıyordunuz lan.
Yok yok, He.
Kaçtı mı diğeri yine? Bağcılar'da da aynısı olmuştu. <laughs> Vallahi.
Çok sağlam arkadaşım varmış.
Adamsın.
Arkadaşım bayağı bir tırsak çıktı ama.
Bunu yanına bırakmam.
Bunu yarına bırakma.
Ama.
Dövüşlerin önünde giden bu muydu?
Adam kendini bozmadı bak. Şu sopadan kaçmadı arkadaşlar. Gandalf'ın sopası. Büyücüklerin efendisinden getirdik. El salla.
Hala oğlum çocuk hala kaçıyor. <laughs> Dur dur oğlum şaka vallahi kamera var.
Ben konuşayım.
Salak salak konuşma.
Korkma yok.
Sen benim
Oha. Ama bunun belliydi zaten korkak olduğu.
Nasıl oldu ya?
Niye kalbini atıyor?
Tamam.
Hani kardeştik biz?
Yok öyle bir şey yok da.
Şu pasların hakkını
Oğlum,
Oğlum öyle bir şey yok. Şarkı geldi.
Selamünaleyküm dayı. Selamünaleyküm, başın sağ olsun ya.
Başın sağ olsun.
Vallahi duyduk, üzüldük dayı.
Ölmedi ya, hayırdır ya.
Dayı öldük vallahi ya.
Neye üzüldün kardeş?
Kuşun ölmüş dayı ya. Öğrendik.
Siktir lan.
Nasıl ya?
Niye dayı öldü?
Yok kardeş, benim bir şeyim ölmedi ya.
Kuşun ölmüş.
Kuşunuz varmış.
Ne muhabbet kuşu kardeş?
Kuşun ölmüş dayı.
Yok kardeş yok. Yanlış birini tanıdın.
Sen Ahmet abi sen değil misin?
Yok kardeş, ben Reşit.
Ha yanlış şey yapmışız ya.
Cenaze.
Bu değilmiş kanka bu.
Hayırdır lan, ne cenazesi?
Abi kuş.
Taşak mı
Abi Adana'daki herkes atarlı mı ya? Adana'daki herkes atarlı mı?
geçiyorsun siz benimle?
Yok abi.
Yok abi bu Reşit abi, Ahmet abi değilmiş ya.
Karıştırdın.
Gel. Gidelim.
<laughs> Ya bir şey de diyemiyor. Tek kişi olsa büyük ihtimal diyecekti de.
Güzel adam.
Şikilen nasıl geliyor?
Oğlum ne oldu lan? Kardeş önüne bak.
Ne çarpıyorsun lan?
Lan önüne baksana.
Oha ya.
Çarpıyor. Hayır bir şey bana.
Ya
Lan. Ne oluyor oğlum?
Bir dakika dur.
Beyler. Gel.
Arkadaşlar şimdi Ali Muhsin gene birilerine şaka yapıyor ama bu sefer biz gitmeyeceğiz. Dayak yiyecek.
Ama döverler ha, gerçek şişirir.
En son müdahale ederiz, bir bakalım.
<laughs> Ne?
Beyler gelsenize.
Lan oğlum bir dakika.
Oha! Abi bu nasıl arkadaşlıklar ya?
Lan bana çarptın lan. Tamam video çekiyor.
Diğeri şöyle.
Oğlum.
Nereye biliyor musun lan?
Beyler gelsenize amına.
Lan oğlum.
Lan orada lan orada görmüyorum.
Oğlum.
Lan koyayım.
Kimsin oğlum sen lan? Ben burada
Aa, çok korkunç.
Video. Lan oğlum.
Run.
Öndekine bakın. <laughs> Sarı şapkaya bakın.
Lan video diyorsun.
Oha ya. Adam hepsine karşı da saldırıyor.
Video diyorum kardeşim.
Oğlum bak kameranıza.
Oğlum kameranızın
Ya
Lan oğlum hala diyor.
kameraya da atar yapıyor.
Öldüm lan, dayak yiyorum. Bir şey diyeceğim, niye gelmiyorsunuz?
Kanka sesin gelmedi ya.
Ekse hiç dayak yedin mi?
Hiç dayak yemişimdir ya herhalde.
Volkan?
Volkan kapamış kulaklığı. O eski dayak zamanları geldi galiba onun aklına.
<laughs> Okey.
Yedim ya.
Volkan sanki çok dayak yiyecekmişsin gibi bir tip var da sende.
Ben iyi dayak yedim bir ara.
Değil mi? Sen nereliydin Volkan?
Ben Konya doğumluyum.
Nerede yaşıyorsun?
Yaşamıyor herhalde.
<laughs> Aynen. Neyse. <laughs> Dayak hikayelerinizi merak ettim. Abi oha, erkekler arasında diyeceğim, gerçi ben de birini dövdüm ama erkekler arasında böyle kavgalar mı oluyor? Çok korkunç ya. Buradan kan çıkar ya.
Abi ben bir de Bağcılar'dayım. Daha da.
Ciddi misin?
Ama yok ya artık eskiden de artık yok.
Ekseyi banlamak lazım abi.
Aynen. Bıçak çıkarıyorum.
Gerçi yok ya, arkam sağlam, arkam sağlam. Yalan, yalan diyorlar Ekse.
Abi 50 kuruş atın. Ne yalan?
Yalan, Bağcılar'da oturmuyormuşsun.
Niye böyle bir şey yalan atayım ki? Keko moduna mı geçeyim şimdi?
Arkam sağlam muhabbetine aynen.
Hayırdır lan chat? <laughs> 50 kuruş at.
<laughs>
By no game.
Ama dilenciliğin de modern hali yani. Sadece şey değil. <laughs> Why no game diyor.
Aynen, aynen.
<laughs> Nasıl yalan? Ay, nasıl dayak yedin?
Nasıl dayak yedim ya? Okulda filan olmuştur büyük ihtimalle.
Hadi Ekse.
Ya çok kavga eden biri değilim ben de.
Bir Bağcılar dayağı yemişsindir Ekse. Gerçi sen betasını da yani yemişsindir bir Bağcılar dayağı.
Abi şimdi niye bet olduk? Şimdi bak. Bağcılar'ı moduna geçirtmeyin filan.
<laughs> Neyse okey tamam devam ediyorum.
Ya siktirin gidin.
Kanka.
Dayak yiyordum burada.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunda bir anlaşmazlık oldu. Bir dahakinde biraz sesli bağır ki biz de gelebiliriz.
Mikrofonu düşürdüler, kırıyorlar.
Tır geldi, bize He?
Lan dayak yiyen adam öyle mi bağırır? Biraz sesli bağır.
Biraz sesli bağır.
Dayak mı yememi istiyorsunuz? Adana'ya geldik, dayak yedirecekler bana illa.
Kötü dövüyorlardı ama. Çok pis dövüyorlardı ama.
Kanka bir şey oldu mu?
Kalbime bak.
Bir yerime bu.
Baba biz hastaneye
İyi, iyi.
Ay nasıl korkunç.
dövecekler
Adamlar neredeyse bizi dövecek.
Yok video diyorum. Diyor ki kimi çağırıyorsun? Lan video diyorum, video gelecekler arkadaşlar, video diyorum.
Kanka senin sesin Tamam da kız sesi gibi ama gelin diye bağırsana.
Birisi beni havaya kaldırdı. Ya yürü git, beni trollüyorsun siz de. Ya.
Bilerek gitmedik.
İşte ben anladım.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok ucuz attı. Yanlış adamlara omuz attı.
Biz yanlış yere geldik, en iyisi gidelim İstanbul'a.
Baktım dayak
Hiç sigara içiyordu arkada.
Hiç gitmedik.
Sen mi planladın lan?
Baba
Sen planladın değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi?
Önden Sinan'ı göndereceğim. Bundan sonra Sinan'ı önden göndereceğim.
Sen de çok abartma.
Vallahi benim
Öyle birine denk gelirsin ki biz de kurtaramak.
Tamam lan, önden Sinan'ı
Abi şivelere bak ya.
Ki o adam geldi.
Şive mi deniyor? Ağız deniyor değil mi galiba buna?
Vururlardı.
Tanıdın beni acaba?
Bir de dinlemiyorlar değil mi?
Ağız.
Ne diyorsun lan?
Yok yok diyorum video arkadaşlar diyorum.
Dinlemez.
Şey geleceğim.
Oğlum omuz atıyorsun adam. Ama eğlenceli olmadım arkadaşlar.
Ha, çok eğlenceli oldu. Adam kalp krizi geçiriyordu.
Biraz aksiyon yaşadı.
Arkadan da bir araba gelseydi seni arabaya atıp götürselerdi biz hiçbir şey yapamayız. Seni sabaha kadar. Yok yok bir daha olmaz.
Tamam devam edelim.
Bence Bir saniye al, bir saniye daha al.
Geliriz bu sefer.
Geliriz.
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 Kesin geliriz.
Hadi.
Bu araba net tehlikeli var ya. Bak hayırdır kardeş diye giriyor.
Ya abi ben burada kaybol Adana'ya nasıl gideceğim ya?
Adana'ya mı?
He.
Sen nerelisin?
İstanbulluyum da. Abi Adana'ya gidecektim.
Burası Adana değil mi kardeş?
Adana mı bura?
Neresi ya?
Bana Bayburt dediler burayı.
Dalga mı geçiyorsun kardeş sen benimle?
Yok
Abi niye herkes atarlı ya? Ben anlamıyorum. Niye herkes atarlı?
kardeş sen bana taşak mı geçiyorsun? Ben gideceğim
Ben nasıl konuşayım? Bir dakika dur hele.
<gasps> Direkt mevzu.
Sen başlak maşlak ya.
Tamam da ben Adana'ya gideceğim.
Burası neresi birader?
Niye artistlik yapıyor? Adana mı bura?
Taşak maşlak nasıl konuşuyorsun sen ya?
Bura Bayburt değil mi? Bura Bayburt değil mi?
Kardeşim benden gıda mı alıyorsun?
Yok ben İstanbul'dan geldim.
O nasıl bir tarif kardeşim?
Tamam, burası Adana.
Benden gıda mı alayım?
Artvin mi?
Kardeş kulakların mı duymuyor senin ya?
Yok kulağım duyuyor, elini kolunu hareket etme bana önce bir.
Bak hele sen nerede olduğunu biliyor musun?
He.
Şöyle bak ben...
Manisa değil mi bura?
Sen baya baya benimle dalga geçiyorsun ha.
Yok taşak geçmiyorum, İstanbul'dan geldim ya ben.
İstanbul değil kardeşim. Adana mıyım mı amına koyayım ya?
He Adana mı bura? Bana artistlik yaparsan kötü olur.
Adana tabi.
İnanamıyorum.
Gel.
He?
<laughs> Şaka mı ya? Bu ne? <laughs> Allah'ım yarabbim bu nasıl bir video ya?
Bu benim değil mi?
Ekse geldi.
Geldim abi, hayırdır? Ha chat beta diyordunuz.
Ay, şapkasını yukarı kaldırıyor bir de.
Hayırdır? He?
Bu tırsak lan.
Burada mı diyorsun lan?
Abi buna bir şey desene ya.
Piçi giderim size. Bunlar mı beni korkutuyor?
Abi.
Allah'ım ya.
Arabasını da al altından. Al. Abime abi. Bak çağır herkesi görürsün ha. Bak Yapma.
Ne? Ne?
Lan ne yap? Beyler.
Oha. Oha.
Lan çöpün içine attılar seni, nasıl bir şey hissediyorsun
Yine bir talihsizlik yaşadı. Kokuyor şu an, çöp kokuyor.
Harbi kokuyor lan.
Sinan'ı çöpe attılar arkadaşlar.
Kanka kokuyor ha.
Buldu.
Artık hayatımda çöpe atmadım.
Gitti adama tekrar.
Kanka ıslık
Bere takma bak. Bere taktığın zaman tanınmıyor dedik, adamlar tanımadı.
Sen niye çağırmadın oğlum? Islık çalacaktın, gelecekler.
Oğlum, Sen gelecektiniz.
Geldik.
Ne zaman geldiniz? Çöpe gittikten sonra mı geliyorsunuz?
Pis pis kokuyor.
Ağzına sıçtımın eli.
Durun arkadaşlar bir dakika. Minik bir sorun çıktı da yine. Bıktım sizden ya. Yemin ediyorum bıktım sizden ya. Neyse.
Oğlum ıslık çalacaktın.
Zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış? Bak bak hadi gidelim.
Bak hele kardeş.
Buyur kardeş.
Ne biçim Adanalısın sen ya?
Oğlum sana ne, ben nasıl Adanalıyım?
Yok Adanalı gibi tipin yok da biz buradan Adanalı olmayanları geçirmiyoruz.
Ya oğlum bir git işine bak hadi ya.
Yok Adanalı değilsen geçemezsin buradan, ben onu söyleyeyim.
Lan sen kimsin bana geçemen geçen muhabbeti yapıyorsun?
Yok Adanalı olmayanları almıyor ki.
La oğlum sen tipine bakıyorsun mu hiç?
Ne var, ben de Adanalıyım. Adanalı gibi gözükmüyor muyum?
Tövbe estağfurullah. La oğlum bak.
Yok ne var tipimde bana
Bak direkt dövmeye geçiyor ama.
La sen hele şu saç tipine bak. Adanalı'nın bir tanesinde sen bu saç tipini gördün mü?
Şalgam içeriyor, Adana yeriyor, bıcı bıcı yeriyor.
La oğlum dayak da yedin mi sen hiç?
Haçan Haçan uşağım bizde her şey vardır da.
Lan oğlum bir git bak.
Yok bizde yani her dil var, sıkıntı yok ama sen buradan geçemezsin yani.
Oğlum sizi parayla mı veriyorlar lan burada?
Kardeşim bana el kol hareketi yapma, çok kötü olur ha.
La yaparsam ne yaparsın?
Bak bana en son el hareketi yapan...
Ne yaparsın diyorsun, ne yaparsın?
Şu an bu hareketi yapan mezarda.
<laughs> Oğlum bak senin...
Bu... Tamam dur.
Lan bir yürü git.
Bak çok kötü olur ha. Beyler! Beyler gelin!
Gel ya.
Kaçmıyor.
Abi yapma, ne yapıyorsun?
<laughs> Ya diğeri de öndekine yumruk atıyor. Oha ya. Aa, buna bulaşmayacaktım.
Tombik. Baksana hele.
Bana mı diyorsun lan sen?
Sana diyorum Tombiş. Baksana hele. Hele bak bak bir şey diyeceğim ya, bir gel.
Ne konuşuyorsun?
Ya bu yolun buradan ıstırıptı gidiyor mu?
He?
Zıt Erenköy.
Dalga mı geçiyorsun?
Yok, dalga geçmiyor mu? Dalga denizde olur. Adres soracaktım da ben burada kayboldum. Ceren'i aramaya çalışıyorum da Ceren'i bulacağım. Ceren...
Hayırdır bu mahallede ne Ceren arıyorsun sen?
Harbiden seni soruyordu ha Ceren.
Ne Ceren'i lan?
Tencere.
Lan oğlum defol git, kafam bozuk.
Bak bana el kolu yapma ha.
Lan yapsam ne olacak?
Kötü olur.
Yiyorsan ne olur?
Bak Tombik seni burada yuvarlarım.
Dombik.
Ne konuşuyorsun sen, manyak mı? Dombik mambik. Yürü
Dombik.
Tombik'le gele gel buraya sen.
Lan benim ayarımı bozma, ayarımı
Sen ne tatlı bir şeysin böyle ya.
Lan yürü git lan.
Vallahi harbi tatlı bir şeysin. Sen Adanalı mısın?
Dombik.
Selamünaleyküm.
Lan oğlum yürü git lan.
Gel 2 dakika konuşak ya.
Ne konuşacağım oğlum senden?
Bak el kol hareketi yapma.
Lan yapsam ne olur? Aha yapayım.
Kırarım o elini.
Lan kırsana hadi.
Kırayım mı? Getir.
Lan defol git, ekmeğine bak, çarparım ha seni.
Gel gel. Konuşak biraz ya.
Ne konuşacağım lan senden? Sen kendine bak, elmalı şeker.
Ya bir sarılayım mı sana?
Lan ne sarılayım?
Sen bana elmalı şeker mi dedin?
He.
Ben Adanalıyım ha.
Lan Adanalı bizi oğlum, sen ne konuşuyorsun?
Ben de Adanalıyım.
Hadi ya.
Sen bıcı bıcı yedin mi hiç?
Gelsin.
Lan sen şalgam içtin mi burada da acılı konuşuyorsun?
Dayı.
Lan sen de ben ne muhatap olacağım, defol lan.
Dayı nereye gidiyorsun ya?
Sana ne oğlum?
Sen adamsan gelirsin buraya.
Sana ne oğlum?
Lan ne konuşuyorsun sen, adamsan adamsan?
Adamsan gel.
Aha geliyorum.
Gel. Tamam şimdi burada dur.
Hı?
Şimdi burada adamsan buraya da gelirsin.
Lan dalga mı geçiyorsun? Aslan parçası
Tamam adamsan buraya gel, adamsan buraya gel.
Gel bakalım.
Geldim adamım. Sen de madamsan buraya gel. İstiklal Marşı'nı söyle.
Lan ne konuşuyorsun oğlum, İstiklal Marşı falan.
Bana el kol hareketi yapma.
Yapsam ne olur?
Abi deli bunlar ya, gerçekten deli.
Lan neyi kırıyorsun sen hı?
Öyle alırım kırarım ha.
Ne kırıyorsun sen ne?
Para ver.
Lan ne konuşuyorsun sen? Kimden ara seni?
Hadi ya,
Lan sen ne yapıyorsun dayı? Daha bana laf yapıyorsun.
Senin bıyıklar ne güzel böyle ya.
Sen ne yapıyorsun? Ha? Seni de... Tam dur.
Uçak dur ne oldu?
Abi.
Ya nasıl kurgu olsun ya?
Evet abi, acil servise bağlanıyoruz.
Aa.
Arkadaşlar her şey çok güzel ilerliyordu. Video mükemmel, çok komik oluyordu ama küçük talihsiz bir olay yaşadık. Biraz üzücü oldu ama Allah'tan temiz çıktı.
Diğeri de nasıl gülüyor ya.
Tomografi falan bir sıkıntı olmadı. Korkuttu ama çok şükür şu an durumu iyi.
Elim de dondu lan.
Ama bir göstersene kameraya kanka.
Buradan böyle tutuyorum, elim donuyor.
Öyle işte Adana'da topluca koşma demek ki olmuyormuş.
Dedik kanka yani o kadar uğraşma, İstanbul'lara benzer dedik.
Yani iyi ki sonunda anladınız. Adana'da topluca koşma. Ya
Niye böyle anlamadım?
İyisin değil mi şu an?
abi ne kurgusu ya.
Kanka burası
Bakın neresi?
bu içine bir şey
Ağrıyor mu?
Gözünü çok açma Ali Muhsin abi.
kaçmışmış ha.
Gözünü çok açıyorsun.
Gözünü açma, ağrıyor mu? Şunu tut dedi.
Yok, burada içine bir şey kaçmışmış ha.
Buz tutacaktı değil mi?
Baksana bir içinde bir şey var mı?
Yok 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 iyi.
Arkadaşlar tomografi falan da çekildi. Bir sıkıntı
Tomografi.
Yok.
çıkmadı. Çok şükür.
Gözümün burasına vurdu. Ayrıca da şey, parmağımda yüzük vardı. Yüzümün burasını, ha.
Fark ettim, şöyle şöyle.
Aynen yüzümü çiziyordu.
Beyin tomografisi çektiler mi?
Adam uysal bir
Saçmalıyor mu?
Şurayı
adama benziyordu. Biz izliyorduk arabadan. Birden bıyığıyla falan oynayınca aklını yitirdi adam. Çok şükür bir sıkıntı olmadı.
artık ağrısından
Şeye katlandı.
Uysal bir adama mı benziyordu?
sızlaya sızlaya.
Efendim?
Uysal bir adama benziyordu diyorlar ya.
Hayır, uysal bir adama benziyordu diyor ya. Tombik diye çağırıyor adamı bir de.
Oranın uysalı bu.
Hayır, tombik diyor ya.
Oranın uysalı bu işte.
Ay yok artık ya. Abi ben Adana'dan korktum ha. Yani.